<laughs> Transferi tabii ki yani bu mevcutu düşündüğünüzde mevcut kadro üzerinde değerlendirdiğimizde benim cevap vermem zaten çok abesle iştigal olur. Ben oyuncuya ihtiyacımız olduğumuzu gerek yönetimimizle gerek CEO'muz Murat Bey'le görüştüğümüzde söylemiştim. Zaten onlar da çalışıyorlar. Kulüpte elinden geleni yapmaya çalışıyor. Ama gerçekçi olmak zorundayız. Gerçekçi hedefler koymak zorundayız. Bu sene bizim için zor bir sene olacak. Oyuncu transferi de zor olacak gibi gözüküyor. Mevcutta oyuncumuz kim varsa ondan bir çözüm üretmek durumundayız. Bireysel hataları yani baktığınızda engellemek, oyuncu özelinde değerlendirmeler doğrudur. Kalite arttıkça zaten birçok kez teknik adamın işleri kolaylaşır. Ama ben mevcut oyuncularımızın da aslında yapabileceklerinin çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Biz bunun nasıl ileriye çekebiliriz onun derdinde olmamız gerekiyor. Transfer konusu o da zor olacak gibi ama ümit ediyorum transfer etmeden aramıza katılan arkadaşlar olacaktır. Biz yeniden, ben inanıyorum oyuncu arkadaşlarım bir kez daha söyleyeyim, bir şeyleri başarmak adına mücadeleye devam edeceğiz. Yani Deniz Öncü'nün ağrıları olduğu için kadroda yok. Kulübümüze ulaşmış benim bildiğim bir resmi teklif yok. Hiçbir oyuncumuza. Bizim hiçbir şekilde yani takas üzerine değerlendirmelerimiz olmadı. Bazı oyuncularla alakalı alabilir miyiz, alamaz mıyız? Ekonomik şartlarında sorduğumuz oyuncular var. Bize uyarsa ekonomik anlamda. Bu sene çünkü o bizim için çok önemli bir kriter, ekonomik kriterler. Yani ama hiçbir takasla alakalı bir görüşmemiz ya da bildiğim kadarıyla hiçbir oyuncumuza resmi teklif yok benim bildiğim kadarıyla. Biz bu şekilde yola çıkmadık. Yetiştirici bir kulüp olarak yola çıkmadık. O zaman başka şekilde de konuşurdum ben. Biz yine hedef olsun istediğimiz için zaten ben buradayım. Ama mevcut kadroda bugün 7 tane, 8 de olabilir bilmiyorum. 7 mi 8 mi? 7 tane altyapıdan oyuncumuz da 21'deydik. Bu demek değil ki yani bugünkü sonuçlar ya da yaşadığımız şu an 2'de 0 karşılığı bu. Hayır hayır. Öyle inanmıyorum ben. Mevcutta da 2 tane 3 tane oradan içeriye katabileceğimiz oyuncu var. O 7 tane oyuncunun arasında. Onları da değerlendireceğim inşallah sezonun devamında. Ama bizim kulübümüzün genç oyuncu yetiştirip böyle bir felsefesi yok. Bizim kulübümüz yarışan bir kulüp. Biz de bunu tekrar burada oluşturmak için çaba sarf edeceğiz. Bunu başarabilirsek bu sene. Fakat mevcutta da elimizde bir iki tane bizim takımımızı zorlayabilecek oynamak adına oyuncumuz olduğunu düşünüyorum. Onlara da şans vermek istiyorum ilerleyen dönemde. Yani var gerçekten yani kenar oyuncusu, merkez orta saha, stoper yani öncelik olarak sezon başından beri konuşuyorum bunları. Onlara ekstra olarak bir iki mevki daha var. Ama öncelik olarak kenar oyuncusu, stoper ve gerçekten merkez orta saha ihtiyacımız var. Yapabilirse yönetimimiz devam edeceğiz. Yapamazsa da mevcutlarla devam edeceğiz.